Ee, özür dilerim, görüşürüz. Biliyorum anlamını ama şimdi konuşmayacağım.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber ne demektir? Allah'a inanmak demektir. Ne demek yani Allahu Ekber?
Nasıl yani inanmak? Yani kelime anlamı nedir?
Vay, kelime anlamını bilmiyorum. Allahu Ekber ezan okunurken zaten ilk Allahu Ekber kelimesi kullanılır.
Evet.
Elhamdülillah.
Türkçe meali ne olur?
Türkçeyi bilmiyorum vallahi. O kadar bilgim yok.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah'a anmak ne demek?
İşte ne demektir?
Müslüman olmak demektir.
Ke- kelime anlamı nedir? Türkçe anlamı.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah demek ki Türkçe, Türkçe. Almancı mıyım ben de Türkçeyi bileyim. Oğlum ben yabancı mıyım da Türkçe bileyim. Anca bunu biliyorum.
Allahu Ekber ne demektir?
Bilmiyorum ki vallahi abi, yemin ederim ki.
Bir düşün.
Allahu Ekber.
Nerede duyarız bu cümleyi?
Şeyde böyle... Yok abi, heyecanlandım ya. Ama bilmiyorum ya, yalan konuşmaya gerek yok, bilmiyorum anlamda.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber. Vakit tamam, gel.
Allahu Ekber ne demektir?
Ya Allah Ekber demek, Allah sen tanrısın, unlusun, kuvvetlisin demektir. Ne başka bir şey ne bilmiyorum. Ben başka bir şey bilmiyorum yani.
Allahu Ekber ne demektir?
Hemşerim, bu hükümet bizde ne kafa koydu ne saç koydu. Şu tipime bak. Ayakta duramıyorum vallahi bak.
Niye abim?
E niye olacak abi ya? Niye olacak? Aldığımız on lira maaş ya, ben ben ne biz dilenci olduk abi. Me, Medine dilencisi olduk hemşerim biz.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber.
Bilmiyor musun?
Allah bir demek. Başka?
Kelime anlamı nedir?
Kelime anlamı Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur.
Evet, en yücedir diyorsun.
En yücedir.
Teşekkür ederiz amca.
Başka? Eh.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sorumuz bu.
Tamam herhalde.
YouTube kanalıyız amcacığım. YouTube, Facebook, sosyal medya kanalıyız.
İki tane.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber Allah'ı hatırlamaktır yani. Güzel bir şey Allahu Ekber.
İşte kelime anlamı ne?
Kelime anlamını öyle biliyorum. Yani Allahu Ekber demek Allah'ı hatırlamak yani.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah Ekber Allah'ı çağırmaktır. Ne demektir?
Nasıl yani?
Allahu Ekber Allah'ı çağırmaktır. Başka ne demek?
Çağırmaktır.
Evet.
Kelime anlamı nedir?
Kelimeyi de Müslüman olduğu için.
Nasıl?
Müslüman olduğu için. Öyle.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah'ı zikretmek, tekbir almaktır. Allah Vallahi namaz kılarken ne söylüyoruz ne bileyim ben kardeş.
anlamı nedir?
Allahu Ekber deyip kılıyoruz yani. Allah'ı zikretmek, tekbir almak, Allah'ın huzuruna durmak.
Nedir buyurun?
Allah'ın birliğidir.
Evet.
Başka başka bir şey yok. Allahu Ekber demek Allah'ın birliğidir.
Allah'a tabidir.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber demek, Allahu Ekber diyorsun daha. Allahu Ekber teslimiyet demek. Allahu Ekber cenazelerde teslimiyet.
Evet, Türkçe anlamı nedir?
Ya Türkçe anlamı işte mesela musallaya yatırıyorsun o gün Allahu Ekber diye sonun geldi ya. Git Allah'a teslim oluyorsun.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah'ın adını anmak demektir.
İşte ne demektir ama ne anlatmak isteriz?
Vallahi onu, onu bilemiyorum.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber demek davet etmek yani şeye, camiye davet etmek halkı namaza.
Evet ama kelime anlamı nedir?
Kelime var, Allah Allah'ın ismini ya anıyorsun. Allahu Ekber.
Evet.
Allah'ın ismini anıyorsun.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah her şeyden üstün
ve yücedir.
Ve yücedir.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah büyüktür, Allah tek demektir.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah büyük demek.
Allahu Ekber ne demektir?
Allah büyüktür.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber Allah'ın birincisi. Müslümanlığın şey şartıdır.
Neyidir?
Yani, Allahu Ekber Müslüman şartıdır. İlk önce Allahu Ekber diyorsun. Ne diyorsun başka?
İşte ne demek istiyoruz?
Allah birdir. Allah Evet, iman diyorsun.
Allah'a iman etmek.
Allah birdir.
Evet.
Allah'a iman etmek.
Evet. Budur.
Yani cenazemizde de olsun e, Allah'a Ekber diyoruz. İman ederken de Allah'a Ekber diyoruz. Müslüman olduğumuz için de Allah'a Ekber diyoruz.
Kelime anlamı budur diyorsunuz.
Kelime anlamı budur.
Tamam. Allahu Ekber ne demektir?
Allah birdir, ondan başka tanrı yoktur. En büyük Allah.
Evet. En yücedir.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allahu Ekber ne demektir?
Evet değerli arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Şimdi Türkiye halkının durumunu görüyoruz. Ee, yıllardır Diyanet camilerden ezan okutuyor. Ama ezanı halkımız nasıl dinliyor bilmiyorum. Şurada ezanın tamamını okuyabilecek insan bulmak bile zor. Bakınız bin beş yüz yıldır okunan ezanı tekrar edecek insan çıkmaz. Şimdi ne diyor? Allahu Ekber ne demektir diyor. Toplumumuz bunu bilmiyor arkadaşlar. Yani ekber kelimesi Arapçada olmadığını, meallerde eklense bile büyüklerin büyüğü demek. Yani mukayeseli büyük, hepsinden büyük anlamı taşımaktadır ekber kelimesi. Yani Allah en büyüktür demektir kelime olarak.
Ee, ama biz burada e, Cumhuriyet döneminde tabi Arapça kelimeler yasaklandığı zaman bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz elli arası o dönemde de Tanrı uludur denmiştir. Aslında ekber kelimesi ulu da olmaz. Ekber kelimesi hareke ile ekber olmuştur. Kebir demektir. K B R'yi görüyorsunuz orada. Burada Allah büyüktür demekte çok bir e, mahsur yoktur. Ama ekber kelimesini getirerek Allah büyüklerin büyüğüdür. Allah en büyüktür anlamı taşımaktadır. Şu anda telaffuz ettiğimiz Allahu Ekber kelimesi. İşte Kur'an-ı Kerim'de tam geçmediğinden dolayı e, ezanımızda geçiyor genelde. Veya toplum arasında Allahu Ekber dediğim zaman genelde kızgın anlamlarla diyoruz Allahu Ekber'i. Sinirlendiğimiz zaman diyoruz Allahu Ekber'i. İşte Allah bizim anladığımız büyüklerin büyüğüdür. Hangi büyüklerin? Başka büyükler mi var? İşte işin e, püf noktası burası da. Zaten bizim insanımız hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Ben bu Allah kelimesinin Türkçesini sorsa ne yapacaksınız? Ekber kelimesinin Türkçesini bilmeyen insanımız çok. Peki Diyanet mensuplarına, cami imamlarına böyle bir röportaj yapılsa, Allah kelimesinin karşılığı nedir deseler, inanın bu halka gülüyoruz ama e, ilahiyat mezunları da Allah kelimesinin Türkçe karşılığını veremeyeceklerdir. Onlar da aynen böyle bocalayacaklardır. Üzgünüm. Videolar, videolarımda bunlara cevap vermeye çalışıyorum. Bunları bildiğimi düşünüyorum. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi. İstanbul'dan hepinize saygılar sunuyorum. Güzel günler.